Kız bacım hele sen git oraya Zeynep bacım.
Aa, kalk, git, git, git.
Kız hele sen gel. sen gel bacım.
Git, git, Gel Zeynep Hanımcığım, gel anacığım gel.
İkizler buraya olalım. Ay, Evet.
Gel, Gel sen otur sen gel.
Gel bacım. Ay.
Şöyle iyi mi?
Ay Vallahi böyle çok iyi.
Oh, iyi oldu. Tamam.
Evet.
Birine çok razıydık.
Çok da güzel oldu. Ay çok yakıştı.
Başımıza.
Ay evet.
Ay yakıştı sana bacım.
Sanki kaybolan ikiz kardeşin gibi oldum.
Evet vallahi buldum ben bacımı.
Bacım. Evet.
Kızlar merhaba.
Merhabalar Sercancığım.
Ayağımın tozuyla çeyreğimi de aldım.
Hayırlı olsun canım. Çok şanslı bir insansın. İlk günden onu öğrenmiş olduk.
Şanslı değil, yetenekliyim.
Sen bu cümleleri bir yerden mi okuyorsun ya? Böyle sen bile inanmayarak konuşuyorsun çünkü. Şöyle ben şanslı değilim, başarılı falan.
Aşkım, Şanslı olduğunu benim beşime alarak zaten kanıtladın bence.
Ben yetenekliyim kızlar ve çok iyi yemek yaptığımı iddia ediyorum.
E, gördük, yemeklerinden gördük, yani.
Gördünüz, gördünüz.
Öyle yemek yapıyorsan gerçekten başarısız ama şanslı bir insansın.
Ama biliyorsunuz kurada bile Ezgi çıkıyordu.
Ben şanslıyım.
O masa gerçekten şanslı.
O masanın bir uğru olabilir biliyor musun?
Evet, Ezgi sürekli kurada Ezgi çıkıyor biliyorsunuz kızlar.
Gerçekten. Bilmediğin halde, yemek yapmayı bilmediğin halde çeyrekleri takar hava atmaya çalışırsın. Seni bugün göreceğiz biz.
E bugün görüşürüz bakalım o zaman.
Ya Allah aşkına Sevda Hanımcığım ya. Sen şimdi niye Reyhan oldun? Ne konuştunuz? Ne geldi aklınıza da böyle bir şey yaptınız?
Ah Nurten ablacığım hiç sorma. Dün çıkarken, servise binerken Seren yine başımın etini yedi bacım.
Evet. Neden?
İl, sen bana yine bir verdin, sen bana düşük puanlar verdin. Reyhan anne olsaydı kaynanan böyle olmazdı. Reyhan anne olsaydı bana beş verirdi, beni bulurdu.
Aa.
Sen bir beni bulamadın, bulamıyorsun.
Ee?
Ben de dedim sen öyle mi diyorsun Seren? Reyhan ablayla konuştuk. Dedim Reyhan abla böyle böyle. Seren ikide bir bana bunu bunu söyleyip duruyor. Dedi Reyhan abla da sağ olsun. Sevda, Heh.
Ben Reyhan olayım dedim.
Sevda gel ben seni Reyhan yapayım görsün gününü dedik.
Ay Sevda, aynaya bakar gibi kendimi gördüm kız bacım. O nasıl bir benzerlik yaptılar seni öyle. Ama bir Reyhan kadar da güzel olamazsın bacım.
Hayat felsefemde şu vardır, hamsi teorisi.
Hamsi teorisi.
Şimdi H harfini okuyorum.
H harfini söyle.
Önce hedefimizi belirleyelim. Hedef. İkinci harfimiz A, A harfi. Bu hedefi azimle.
Azim.
Üçüncü harfim M.
M.
Bunları yapmak için hedefi ve azimi desteklemek için mücadele etmeliyiz. Dördüncü harfe geliyorum.
S.
S harfi. Bütün bunları yaparken sabır göstereceğiz. En son kelimesi İ, harfi.
İ
Bütün bunları yaparken istikrarlı davranmam lazım.
İstikrar.
Anlattıkların hepimizde var da hamsi yok.
Ben de levreyi üreteceğim.
Çupra.
Beş dakikada Beşiktaş.
Az sonra Gelinim Mutfakta da.
Ama şimdi biliyorsun ki ben bu yemek konusunda puanlamalarda falan her zaman en sert çıkan gelinlerden bir tanesiyim.
Hı.
Herkesin burada zaman zaman tabağını korumuşumdur. Hani haksızlık olduğunu söylemişimdir. Yanlış mıyım? Doğruyum.
İşte ama kendi tabağını savunmaktan daha çok diğer gelinleri savunuyorsun.
Ama bu olayda da
Özellikle de Ezgi'yi savunuyorsun.
Aşkım çünkü kendi tabağım...
Bence dışarıdan baktığın zaman yani birisinin, özellikle de bir rakibinin avukatlığını yapman hiç hoş değil.
canım benim sırf Ezgi değildi, ben Beyzanur'u da korudum. Beyzanur'u da korudum çünkü Beyzanur için de senin kayınvaliden çok güzel çok güzel dedi. Ona dört verecekti, bir anda bir verdi.
Ah be Seren'im, kimse seni savunmuyor ama.
Sırf Beyz şey değildi. Olabilir, beni kimsenin savunması gerekmiyor.
Ya yok canım öyle bir şey.
Bu benim karakterim. Ben savunmak için buraya gelmedim ki. Bu benim karakterim.
Yazık Serencim yani başkalarının haklarını savunacağına biraz kayınvalidenle ilgilen. Baksana kadıncağız mutasyon geçirdi resmen. Yazık günah ya.
Ya sen onu boş ver de. Benimki zaten özenti bir kayınvalide yani. Zaten biliyorsun kayınvalide de değil. Ben şimdi onu çok seviyordum. Sevdiğim için aslında burada eltiler savaşı gibi bir şey oldu bizim aramızda farkındaysanız.
Evet.
Geliyor olsa da bir, olmasa da bir. Ben Reyhan anneyi çok seviyorum diye kendi bir reo yapmış. Bak bak hareketlere bak.
Ha.
E bacım şimdi sen görüntü olarak Reyhan oldun da.
Evet.
Ama Reyhan'ın adaleti var, Reyhan'ın bir ruhu var, Reyhan'ın bir duruşu var. Onu yapabilir. Reyhan ağır. Öyle çok kolay kolay basit basit anlaşılmaz. Ona göre bir duruş olacak.
Ya.
Mesela bak doğru ayak ayak üstüne atmıyorsun. Bravo sana. Ben hayatım boyunca atmadım.
Evet.
Hep böyle duruşum.
Gördüğün gibi.
Saygıdan, büyüğüme karşı.
Evet. Tabii.
Vallahi bak bugün de eğer Sevda veremezsen kıza beş, dört veya üç, Reyhan kimliğini nasıl sana verdiysem onu derhal geri alırım. Çünkü gelinim bana bağıramaz, edemez. Asla bir de versem Seren durmayacak, sana bağıracak. E sen orada ezik büzük duramazsın, ağlayamazsın da ben ağlamıyorum.
Yok, ben şimdiden Reyhan bacı oldum.
Ha? Bacım bak ona göre sakın öyle bir şey dedim ağlamayacaksın cevabını.
Yok, ağlamam.
Sus, çeneni kapat.
Kapat diyeceğim.
Sevda Hanımcığım, hiç kusura bakma, yani gerçekten görüntü kirliliği oldu.
Nurten Hanımcığım sana mezar taşı alırım.
Bir tane yetiyordu, yetiyordu bir tane.
Sana mezar taşı alırım Nurten
İki tanesi
Mermer.
Hanımcığım. Mermer.
seyircilerin gözü kanadı.
Ben girdin ya içeri. Ben sandım ki Reyhan giriyor.
Evet.
Ben orada bir rakibiyim, onu seyrediyorum. Onun girişini birden afalladım yani. Yemin ederim beynim bir saniyeliğine bence durdu.
Reyhan ablacığım senin ruhun girdi bana.
Girdi.
Bütünleştim ben.
Vallahi girdi.
Şu an mesela Nurten Hanım'a karşı böyle dolu doluyum, negatif.
Negatif. Negatif.
Dolu doluyum.
Sen onu gönder.
Sevmiyorsun.
Göndereyim ben onu.
Sevda, beni
Bir, bir, bir.
Göndereyim.
sevmiyorsun mesela.
Hiç sevmiyorum seni Nurten bacım.
Sevmiyorsun, hiç sevmiyorsun beni.
Hiç sevmiyorum Nurten bacım.
Doğru, doğru.
Beş, bir, bir.
İçine Reyhan kaçtı.
Beş bir bir Nurten.
Bu arada e, Selcan'cığım sen bugün o çeyreği, pardon dün o çeyreği aldıysan benim sayemde aldın.
Canım benim, gelip benim, benden böyle bir teşekkür alman gerekiyor.
O,
Sebep?
Allah Allah.
Ya da bugün ben bir şeyleri kabul etmediysem sen o masadasın, konuşabiliyorsun.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Bence benimle konuşurken biraz daha dikkatli konuş. Her an ayağını kaydırabilirim.
Oo, e ne demek istiyorsun?
Anlatayım, anlatayım ben hayatım. Ben aslında Ezgi'nin ayağını kırdığının sabah öğrenmedim sizlerle beraber. Ben gecesinden haberim vardı.
Nasıl yani? Ee?
Nereden haberin olabiliyor?
Çünkü beni Reyhan teyze aradı.
Hadi buyur.
Ee?
Evet, beni aradı. Bana dedi ki Seren, e, ben şaşırdım çünkü biliyorsunuz bizim aramız limone artık dedim.
Hı.
Hayır olsun, bu kadın beni bu saatte niye arıyor?
Evet. Hı hı.
Açtım telefonu, bana döndü dedi ki direkt Seren efendim e, sen benimle yarışır mısın?
Ne?
Anlamadım, ne alaka, neden ben seninle yarışıyorum? Dedi ki Ezgi ayağını kırdı ve alçıda dedi ayağı. Biz de çok kötü durumdayız dedi. Zaten senin kayınvaliden de seninle yarışmak istemiyor. Sana sürekli birileri veriyor. E, nişanlısından da olacak dedi.
Oo.
Yani bu sefer de hem dedi bilezik alamıyorsunuz, hem altın alamıyorsunuz. Hem, hem sen psikolojin bozuluyor. Kayınvaliden hüngür hüngür ağlıyor. Ağlak Aysun'u bile geçti dedi. Haklı. Dedim ki Reyhan teyze sen ne demek istiyorsun? Açık ve net söyle. Acaba dedim yanlış mı duydu benim bu sağır kulak?
Hı.
Yok canım benim dedi. Bak dedi iki tarafa da iyilik yapıyoruz dedi. Senin kayınvaliden gitsin, ben senin dedi el lezzetini biliyorum. Damak zevkim de bana uyuyor dedi. Biliyorsun en çok dedi beşleri dörtleri veren benim dedi sana. Dedim evet doğru. O zaman dedi Ezgi iyileşene kadar sen benimle beraber yarış dedi.
Oo.
Ama ben bunu kabul etmedim.
Ee Serencim, sen bu gerçeği biliyordun da şimdi niye söyledin? Yine neyin peşindesin?
Aa! Ne zaman öğrendi Reyhan abla gene?
Ay o da yani onun ağzında da bakla ıslanmıyor. Seren beni yordun
Aa!
Ezgi gece hastanedeyken sen hemen Seren'i mi aradın?
artık yani. E aradı.
Ne alaka?
Korktum aradım, bir destek istedim.
Hay ne alaka?
Kızım dedim, Seren dedim, başımıza geleni bir bilsen, kız banyoda düştü dedim, ayağını kırdı.
Sen Seren'e gel benimle mi yarış dedin?
Hayır, bak ne kadar yanlış.
Öyle diyor.
Bak ne kadar terse dönderdi benim de. O yanımda olur musunu? Yarışır mısın anlamış. Ben yarışma diye bir şey demiyorum.
Allah Allah.
Ay Seren, bu Seren'i var ya gerçekten çok ortalığı karıştırıyor. Vallahi Seren bak, yemin ediyorum beni çok kızdırdın ya.
Hadi buyur.
Seren!
Efendim Reyhan teyzeciğim.
Bak kızım, senin ağzında bakla ıslanmıyor. Ben senden gerçekten korktum. Sen, ben sana dedim mi gel masada beraber gelin kaynana olarak yarışalım. Ezgi'nin yerine sen yarış. Biz çok iyi anlaşıyoruz. Ben sana dedim ki kızım bak hastanede yanımda destek ol. Bana moral ver. Yanımda dur dedim. Sen masada yanımda dur anlam.
Buna hiç kimse inanmaz Reyhan
Seren!
Vallahi kusura bakma.
teyzeciğim. Buna hiç kimse inanmaz.
Seren!
He he canım he.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Seren?
E doğruları söylüyorum.
Ben sana gitmek istiyorum mu dedim Seren?
Ay iki tane.
Bir kere ben sana bu yanlışı yap.
Sen gitmek istiyorum değil.
Sen kaynanasısın.
Reyhan teyze bana söyledi.
Bacım bu, bu gelin, ben bu gelini zapt edemiyorum bacım.
Vallahi gerçekten korktum.
Gerçekten korkulur bu gelinden.
Seren, lütfen aramıza biraz mesafe koysak çok iyi olacak yemeğinde.
Ya anlamıyor musun sen? Senin kulaklar da mı gitti? Reyhan teyze söyledi Diyorum. Ben senden memnunum, zaten kabul etmedim.
Ha.
Senin benim yanımda olman gerekiyor.
Ay ben... Ay Seren, ben teklif ettim de sen kabul etmedin. Ben teklif etsem sen kanat takar uçarak gelirsin.
Reyhan teyzeciğim, bizim seninle aramız
Seren senin bir...
Git işine.
açık. Beni zaten sevmediğini elmaslar için seninle metozları görüştüğünü söylemedi mi kızlar?
Kapat çeneni ya.
Sen beni niye arayacaksın ki gecenin bir yarısı? Ne moral verebilirim ki ben sana?
Seren! Seren bu kadar ileriye gittin mi Seren?
Ay bana inan.
Eğer gittiysen şu an burayı terk ederim Seren.
Ay Allah aşkına git sen de ya.
Aa.
İki tane Reyhan olmuyor burada.
Gidiyorum Seren.
Orijinali kalsın.
Ay sen de onun lafına mı inanıyorsun ya?
Gidiyorum.
Hayır, ben ona niye teklif edeyim, bir sürü benim yeğenim, şuyum buyum gelinlerimiz varken.
E
Ama teklif
Kala
niye yalan
ettin.
kala Seren'e mi kaldım ya?
söylesin?
Git Allah aşkına ya.
Reyhan teyzeciğim hiç kıvırma, hiç kıvırma, dürüst ol, sen adaletli bir annesin, tamam mı?
Hiç de kıvırmıyor.
Gel.
Ban, bana beni niye arayacaksın ki sen gecenin bir yarısı? Ben sana neyin moralini vereceğim? Bursa'dan çıkıp da senin yanına hastaneye mi geleceğim? Ne alaka, ne mantık?
Ay bacım, sen de Reyhan ablaysan Reyhan ablalığını bil, hemen öyle etme yani.
E ne dedim şimdi?
Ağzının payını ver şunun ya.
Kapat çeneni Seren.
Seni istemiyor.
Yürü bacım geri dön. Yürü.
Ay vallahi kız gel.
Gidelim biz oturalım yerimize.
O mahsus yapıyor bizi birbirine.
Ay vallahi çok komiksin Sevda yenge ya. Hiç yakışmadı sana Rey olmak.
Çeneni kapat.
Kapat çeneni Seren.
Sus.
Ben seni bırakmadım, ben, ben.
Ben burada sana inanıyorum Seren.
Ben bugün kabul etseydim Reyhan teyzeyi sen yoktun. Sen şu an yoktun, Reyhan da olamamıştın.
Oo.
Reyhan teyzeciğim gerçekten şaşırıyorum. Neyi inkar ediyorsun? Sen arayıp beni davet etmedin mi? Birlikte anne kız olup yarışalım demedin mi? Pes.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Ben Seren'e inanıyorum.
Aa!
Aa, sen zaten bana inanmazsın bacım.
Bence kesinlikle aramışsındır.
Ya sen
Sen şaka mısın
Aramıştır.
sen şaka mısın ya?
Nurten?
Gerçekten ya. Ne konuştuğunu bilmiyorsun.
Şaka maka.
Şimdi de Serenci oldu.
Hayır, Serenci falan değilim ben.
Aa, bir de Seren'e inandım, bana inanmıyorsun.
Seren
Bana inanmıyorsun.
Ses yankılanıyor gibi sanki. Eko gibi geri geliyor ses.
E ikimiz aynı.
Ne bu ya bu?
Vallahi ikimiz aynı anda konuşuyoruz.
İki, ikimiz aynı anda konuşuyoruz.
Ruhumuza ikimizin de Reyhan
Ruhumuz
Ruhumuz girdi.
var.
aynı birleşmiş sanki. Aynı da yankı yapıyor, eko.
Ruhumuz birleşti.
aynı şeyleri
Allah.
Mahsus
söylüyorlar.
Değil mi? Aynı şeyler yapıyorlar.
yapıyorlar.
Evet.
Vallahi bak kaynanalar mahsus yapıyor. Benle Sevda'yı birbirimize düşürecek Nurten.
Düşmeyiz.
Ya Allah aşkına bir tane Reyhan yetiyordu. Şimdi iki tane çıktınız. iki tane oldunuz başıma.
Ya Nurten sen ne diyorsun?
Nurten sen ne diyorsun Allah aşkına?
Aa!
Aa, şaka gibisin ya.
Şaka gibisin.
Bunlar var ya böyle sesleri bile aynı çıkmaya başladı.
Yüzleri nok yüzdekiler noktalar da aynı.
Aa, aynen.
Baksana dudağının kenarında. Bura, ay ilginç ya. Olamaz ses.
Hayır, sesleri de aynı çıktı.
Ay evet ses de aynı. Aa.
Vallahi biz aynı olduk.
Ay var ya.
Ruhumuz geçti.
Ruhumuz karıştı.
Ay siz hep böyle aynı anda mı konuşacaksınız? Vallahi başım şişti.
Sen Reyhan e, ay hayransın, anlamadım. Ona karşı bir ilgin var, anladın mı? Bence Reyhan abla böyle bir şey teklif etse, Reyhan abla böyle bir şey teklif etse sen koştura koştura kabul ederdin.
İlgim olduğu halde ben yine de adaletsizlik yapıp bak hayır hayır hayır. Yok, ben adaletli bir kadınım, tamam mı? Ben burada yengem benim için çıkmış gelmiş, ne kadar da bana bir de verse iki de verse ben kalleşçe yarışmam. Buradan geldiğim gibi de gitmesi benim, kimse burada çarık çakmadı. Ben de gideceğim, ben kayınvalidemi satmadım. Eğer ben bugün Reyhan teyzeyi kabul etmiş olsaydım zaten Selcan yoktu.
Durun bakalım.
Ne oldu bacım?
Başka konular da var. Nurten Hanım, bir senet olayımız vardı ya.
Ne vardı?
Senet olayı.
Ne senedi?
Beyza'nın parası verilmemiş. Ben size bir senet imzalatacağım şimdi.
Aa!
Bunu imzalayacaksın.
Senet mi getirdin?
Evet.
İmzalat bacım.
Bakayım.
İmzalatacağım.
İmzayı çaksın. O vermez, o cimri.
Dur dur ver ver.
Çaksın bacım.
Ben kızımın hakkını alırım yani.
Bir bakayım.
Bir
Al bacım.
Ha.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Ay vermiyor da.
Ha.
on bin liralık bir senet.
Yok artık.
Aa.
Öbürü?
on bin lira.
Ee?
Öbürü de on beş bin lira, bir de pişmaniye şeyi var konusu.
Allah'ım ya.
Yani
Ya ne diyorsunuz siz Zeynep Hanım Allah aşkına ya?
nasıl ne diyor? Aa ne demek? Ama ben hayır onun
Nurten kalpten gidecek.
Ne seneti bu?
Para
Ben
hakkını inkar edip
çıkıyor.
imzalamam senet falan.
olur mu? Hayır lütfen buyurun.
Ay Allah aşkına bırakın şunu ya.
Hayır hayır. Ay ama
Aa.
Tamam ver imzalayacağım ben.
Zeynep ablacığım bence sen çok abarttın. Nurten Hanım eğer ödeme yapmasaydı gelip yanına oturabilir miydi?
Bu kız diyor ki ben beş hafta çalıştım. Ben ona yirmi iki bin beş yüz lirasını verdim. Bu yirmi beş bin lira nereden çıktı?
pişmaniyeler alınmış ya.
iki bin beş yüz de
yirmi beş lira da o.
Ya onu da ver.
pişmaniye.
Aa!
Ben ama ona da inanıyorum. Öğrenci niye çocuk ya?
Ya Allah aşkına Zeynep Hanım siz de böyle mali müşavir gibi elinizde gelmişsiniz senetle.
Senetleri çok mu buldun?
Yo.
Ya bir anda ödeyemem dersen üç üç yapayım öyle öde. Ama ödeyeceksiniz.
Ben bak sen bunu on taksite de bölsen ben bunu ödemem.
Hayır kesinlikle ödenecek.
Ben kabul etmiyorum. Ben parasını verdim.
Nasıl etmiyorsunuz? Şimdi bak söz uçar yazı kalır diyorum. Tekrar söylüyorum.
Ee?
Uçtu gitti söz. Ben belge istiyorum. Ben memurluk yaptım bu devlet kurumunda.
Zeynep Hanım, siz benim yanımda mıydınız?
Evet.
Siz yeğenimin yanında mıydınız biz o ödemeyi yaparken?
Bakın bana bunu anlatmayın. Biz böyle üçer üçer ödeyeceğim derseniz vade farkı olmayacak.
Ee?
Ama vade farkı evet.
Bir de vade farkı. Allah'ım yarabbim.
Sen battın Nurten.
Ben diyorum ödemeyeceğim hala vade
İflas.
Ay kesinlikle olmaz ama.
farkını. Sen bana ödeme kolaylığı mı tanıyorsun?
Evet ödeme kolaylığı tanıyorum.
Sağ ol, ben ödemem. Git nereye istiyorsan oraya başvur.
Bakın Nurten Hanım. Bak konuştuk. Madem olmuyor yarın evinize tebligat gelir.
Aa, ne yapacaksın?
Şimdiden hazır olun. Söz bilemem artık.
Evimden televizyonumu mu alacaksın?
Ama ne yapsın?
Beyaz eşyamı mı alacaksın?
Görevler ne yani görevler ne der bilmiyorum.
Ama Nurten ne yapsın? Sana kolaylık tanıdı. Onu tanıdı.
Yani tanındı.
Taksite böldü. Sen hiçbirine yanaşmıyorsun ki.
Olmaz. Bak
At
Yanaşmıyorsunuz ha.
bu, ben, bu senetlerde benim imzam var mı?
imzayı kurtul.
Yok.
E tamam şimdi atacağım.
Ne tebligatı gönderecek Allah aşkına, ben de hak hukuk biliyorum yani.
Mahkemeye çıkarsın.
Sen ne zannettin beni?
Mahkemeye çıkacak. Bak.
Siz hayırdır ya?
Ne?
Vallahi billahi çöktü resmen. Çöktü, benden para istiyor.
E ama kızı...
Ay istiyor ama öğrenci ama öğrenci ama ya.
Ben de o göz var mı? Sevda Hanım, ben de o göz var mı?
Oh.
Zeynep Hanım bir bak.
Şu an kaldırıyorum.
Kaldırın bence de.
Çantama koyuyorum. Bu işin peşini bırakmayacağım.
Vallahi avukat tutarız
Vallahi
Bakacağız.
olmazsa.
nereye? Aa bu da gaz veriyor, avukat tutarız diyor.
Ne yapayım? Yazık öğrenci.
Gidin tutun.
Ben size yardım ederim Zeynep Hanım.
Nereye başvuruyorsun?
Kimsenin hakkı kimsede kalmaz.
Teşekkür ederim.
Zeynep Hanım siz ne diyorsunuz Allah aşkına? Ne borç senedi imzalatmaya çalışıyorsunuz bana? Siz iyi misiniz?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu Seren'cim?
Biraz önce şimdi biliyorsunuz biraz ben panik ataklıyım ama bakıyorum bir daha baktım sanki buraya tavamı koymuştum, sos tavamı, ama şu an bulamıyorum.
Hı? Nasıl yani bulamıyorum derken uçacak mı sos tavan? Demek ki koymadın.
Hayatım koydum. Çünkü hepimizde birer tane aynı tavadan var. Sizde yok mu? Var.
Var. Koyduysan nerede o zaman?
Bilmiyorum.
Aşkım yaş ilerleyince tabii.
Sos tavanı mı kaybettin? Yani bir bu gelmemişti başına. O da geldi, tam oldu.
Bugünkü yemeğinin bahanesi olarak bunu seçti.
Ya. Ay ben İnanamıyorum.
Aa, güzel.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Seren.
Sen iyi misin ya?
Seren saçmalama.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Benim tavamı almışsın oradan.
Ya Allah aşkına Seren fark etmemişimdir.
Benim tavamı almışsın ya.
İyi misin ya?
Burada işte hepimizde birer tane yok mu kızlar?
Beyza.
Benim tavamı almışsın.
Beyza.
Aşkım abartıyor ya. Allah aşkına fark etmeden aldım ya.
Ay aldım birileri de.
Demek ki almışsam.
Nedir ya? Al bak tavam burada kızım. Al.
Tamam Seren sakin ol ya.
Fark, fark bile etmedim. İyi misin sen?
Kızlar ne oluyor?
Nereye fark etmedin? Geldin buradan almışsın tavamı işte. Buradan almışsın.
Ya belki de buraya iki tane koydular. Allah Allah.
Saçmalama ya, bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz ya.
Ya ben senin bir tavanın derdine mi düştün Seren? Allah aşkına.
Tabii ki düştüm. Niye iki tane tava var önünde senin? Tavamı ver.
Serenciğim, boşaltamam hayatım.
Boşalt tavamı ver. Boşalt, boşalt.
Al o zaman, çok tava meraklısıysan al bunu kullan.
Beni ilgilendirmiyor. Boşalt, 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 yıka getir.
Al bunu kullan, ver.
Benim zamanımdan çaldın.
Kızlar. Al bunu kullan, aynısı.
Benim zamanımdan çaldın.
Aynı.
Hayır.
Ya sen, ya sen.
Zamanımdan çaldın ya.
Beyza, sen şu an bildiğin ortalığı karıştırmaya çalıştın. Kendi tavan varken neden kızın tavasını alıyorsun?
Bu arada ben size bir şey anlatabilir miyim? Hamsi ile alakalı bir şey. Bakın.
Ay, bir hamsimiz kalmıştı.
Dün anlatacağım yarım kabak. Bu, lütfen unutmayın bu hamsi. Güzel bir balık ama bunu ben hayatıma önder ettim. Hayatıma bak hamsinin H harfini kullandım. Önce hedefimi belirledim. Bak hedef yani hepinize tavsiye.
Hadi.
Hedef.
Tamam he.
İkinci harfi ne? A.
Evet.
Bu hedefi desteklemek için azimle takip ettim.
Bu da ayı, o da ayı.
Ha.
Azimle uğraştım.
Ha.
Ayının ağası
Azim.
Ha oldu.
A.
Ha.
Ondan sonra M harfi geliyor.
Ha.
Hedefi ve azimi desteklemek için bunlar için mücadele. Önce hedefi belirlendi ya, hep mücadele ettim hayatla. Gerçekten bunu unutmayın.
Ham oldu.
Ham oldu evet.
Ham oldu. Şimdi gelelim S'ye.
Ha.
Bunları hedef, azim, mücadeleyi sabırla.
Ha sabırla.
Ne, ne zorluk çektim, acılar çektim, şeyler çektim.
Tabii.
Hams oldu.
Hams oldu.
Hamsi
S,
Hams oldu.
ha.
yani S harfi sabırla devam ettim. Yani çok fazla pes etmedim.
Ha.
Allah Allah.
Zaten pes etmemek güzel.
Ve bunun hepsi benim hayattaki yani hep İ harfi, bunları yaparken hep istikrar gösterdim.
Aa,
Hamsi
İstikrarla
aa.
oldu.
Allah'a şükürler olsun. Buna işte hanımlar hamsi teorisi denir.
Ya ne
Her
Allah
alaka?
olur mu canım?
Ne
Allah.
Zeynep ablacığım konumuzla ne ilgisi var şimdi?
alakası var? Hamsi.
Yani siz dediniz ki ben bak şu anda yani senet imza atıyorum. O, olması gereken bir şey yapıyoruz. Şimdi söz uçtu, baştan yapsaydı niye uğraştırıyor bizi?
Zeynep Hanım, hamsi teorisi ne Allah aşkına? Nereden çıktı hamsi teori?
Nereden uydurdunuz bunu?
Aa, bu kadar olmaz.
Allah aşkına Seren bir tane tava mı senin zamanından çaldı?
Kızlar Allah aşkına sakin olun.
Ya bu ne demek ya buradan almak?
Serencim sakin ol hayatım benim.
Ah canım benim, canım
Ya
Ne oluyor ama
benim.
bir tane...
Buradan alınır mı?
gerçekten sakin olur musun?
Ya buradan alınır mı?
Ya ne uzatıyorsun yeter ya, bir tane tava.
Hey!
Bir tane tava he.
Tamam sen, sen sakin ol geç.
Bir tavayla bak bugünkü yemeğinin bahane...
Sakin.
Aşkım bugünkü yemeğinin bahanesini bir tane tavadan çıkartacak.
Ya, tamam sakin ol.
Kendi beceriksizliğini bir tane...
Benim tavamdan, benim masamdan uzak dur.
Tamam, tamam sakin ol.
Benden uzak dur.
Tamam.
Kızlar beni tutmayın. Ben davamda haklıyım. Siz gidin Beyza Nur'u tutun.
Beyza da.
Aa, Beyza ile Seren kavga ediyor.
Ay canım kızım ya.
Ay canım kavgaya kadar da gitmesinler.
Eyvah.
O ne öyle?
Beyza. Ay
Aa!
Ay bir de bağırıyor.
yavrum ya. Beyza kıyamam sana kızım ya.
Dur dur sus bakalım ne diyor.
Valla Beyza'nın sesi çıkıyor Zeynep abla.
Ama Beyza gerçekten çok fevri,
Dur bakalım ne olmuş.
Evet.
fevri.
Durun. Perde de kapalı, göremiyoruz.
Ya anlamadığım ne biliyor musun? Şurada duran tavadan ne istedin? Tavan orada geliyorsun. Benim tavamı neden alıyorsun ya?
Ya Serencim sen onu kullanmıyorsun zannettim. Ortada duruyordu aldım. Ne var bunda ya?
Ortada durmuyordu canım benim. Bak bu şekilde duruyordu, tamam mı?
Kızlar bir tava değil mi?
Kameralarda çekiyor, bu şekilde duruyordu.
Neden bu kadar büyütüyorsunuz?
Bu şekilde duruyordu.
Serencim ben, ben senin iyiliğin için o tava düşecekti. Düşmesin bari kullanılsın dedim. Aldım yani. Bir tavayı ocağa koymayı bile beceremiyorsun.
E o zaman ben burada, ben burada, ben burada tavamı ararken niye demiyorsun Seren ben aldım tavanı ya? Kameralar var burada ya.
Farkında değilim. Farkında değilim. Anlamıyor musun?
Nasıl farkında değilsin ya? Pes ya. Kaç yaşında kadınsın ya? Ben hep yaşımdan vuruyorsun ya. Seren unutkandır, Seren öyledir. E senin çakraların daha açık benden. Sen nasıl böyle bir şey unuttun?
Hayatım farkında değilim.
Farkında değilsin, dalmışsın.
Aa farkında değilim.
Nedense bu farkındalıklık hep beni buluyor. Ben anlamadım bu işi gerçekten.
Ama bu kadar da olmaz canım yani
Olmaz yani, ayıp
Ne
yemek yeri yani
etmiş.
oluyor bunlara ya?
kavga yeri de değil.
Bir de kaç yaşında kadın yani, evet.
Saygı çerçevesinde. Tamam sinirlenebilir. İnsanın psikolojisi burada alt üst oluyor.
Ya zaten onların yıldızı çok barışmıyordu.
Ama
Ya evet, mesela siz de izliyorsunuzdur, görüyorsunuzdur yani. Her seferinde yani Seren'le yarışmıyor ki tek başına.
Çok da sakindi dün
Beyza'cığım
Yani tek
Seren.
ya.
başına yarışmıyor. Her seferinde Seren'e, her seferinde Seren'e.
ama Seren bak bir yerde yine saygıyı biliyor.
Şimdi arka tarafta Allah var, Seren dünden bugüne Beyza Nur'a hiç ilişmiyor yani.
Sakindi. Yok, bayağı sakindi.
Sakin davranıyor.
Beyza sinirlenince çok agresif oluyor.
Hayır sinirlenmeden de Seren'le uğraşması ne alaka yani?
Yani arkasını önünü düşünmüyor.